Evet, herkese Call of Duty dört Modern Warfare'in yeni bir bölümünden merhabalar. Ben Vakkas. Kaldığımız yerden Call of Duty dört Modern Warfare'e devam ediyoruz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız ne yapmıştık bölüm ikiden? Geçen bölüm kamuflajda Ç- Çernobyl'e sız görevini yapmıştık. Yani bu görev neydi size anlatayım. Şimdi güvenli eve gitmiştik. Oradan Al-Asad'ı bulup öldürmüştük ve İmran Zakhaev'in aslında bu nükleer bombayı planlayan ve patlatan kişi olduğunu öğrenmiştik. Ardından Kaptan Price'ın ilk İmran Zakhaev'i gördüğü yere gitmiştik. İlk defa on beş yıl önce daha teğmenken, daha yüzbaşı olmamışken İmran Zakhaev'i gördüğü yere gitmiştik. Ve orada Zakhaev'i öldürmek amacımızdı. Ama biz öldürememiş, kolunu koparmıştık. Ondan sonra da oradan kaçmıştık tahliyeyi bekleyip. Şimdi bu bölümde hatırlarsanız başta Al-Asad'ı öldürmüştük. Şimdi de İmran Zakhaev Al-Asad'ın öcünü almak için buraya birlikler yollamış Azerbaycan'a. Biz de o birlikleri atlatıp tahliyeyi bekle- bekleyeceğiz ve kaçacağız. Heat isimli görevden devam edelim. Normal.
E T A on the chopper's at least half an hour going
Helikopter yarım saat içinde burada olacak.
No good.
İyi değil. on dakika zor dayanırız.
Corpses for ten minutes by then. Every ultra-military psycho in Zakhaev's pocket's about to show up on our doorstep, coming to claim Al-Assad.
Zakhaev denilen o aşırı milliyetçi manyak kapımıza kadar gelecek. Sadece Al-Asad'ı talep etmek için.
Or what's left of him.
Ya da ondan geriye ne kaldıysa.
Right. We'll set charges along Phase Line Alpha on the southern hill.
Pekala, güney tepesine alfa hattı boyunca bombaları yerleştireceğiz.
And more along Phase Line Bravo.
Ardından Bravo hattına daha fazlasını koyacağız.
Delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm.
Patlayıcıları onları bir süre oyalarken biz de çiftlik etrafına çıkarma noktasına savunacağız.
Any questions?
Sorusu olan?
Let's do this.
Başlayalım. Hadi bakalım. Zakhaev'in ölümün... Ya pardon. <laughs> Al-Asad'ın ölümünden Allah söyletti. Bak ona da gelecek sıra. Al-Asad'ın ölümünden sekiz saat sonra. Heat ısınma mı demekti? Aşırı ısınma mı? Öyle bir şeydi heat.
Ignore that load of bollocks.
Saldırıları yakındır. Dağılın ve güney tarafını koruyun.
Cover the southern approach. Sir, they're slowly coming up the hill.
Efendim yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar.
Just say when.
Yap demeniz yeterli. Ben şu tarafa geçebilir miyim? Teşekkürler. Ha, geliyorlar.
Do it.
Uy bayağı.
Kaboom.
Kabu. Patlat bebeğim. Üf.
Target down. Nice shot, mate.
Ateş serbest.
Got him.
Komagene mi dedi lan o? Aynen aynen, ben de seviyorum.
Squad, hold your ground.
Ekip pozisyonunuzu koruyun.
They think we're a larger force than we really are.
Biz daha fazla sanıyorlar.
Target eliminated. Copy.
Ah vuramıyorum lan. Bomba kalmadı.
Goodbye.
Geçmiş olsun. <clears throat> Ona avradını sinekten korktum.
Target down.
Bir anda gözümün önüne atladı. O
Got him.
Tamam. Daha fazla dayanamayacağız gibi. Geri mi çekilsek?
Target eliminated.
Flash atıyorum.
They're putting up smoke screens. Mac, you see anything? Not much movement on the road.
Smoke attılar.
They might be moving from the west.
Yolda pek hareket yok. Batımıza doğru gidiyorlar sanıyorum. Beyler. Geri mi çekilsek? Zaten bir şey de göremiyoruz.
They're targeting our position with mortars. It's time to fall back.
Tamam.
Right, so, get to the minigun and cover the western flank. Go. Two, falling back.
Minigun'a mı gideyim? Tamam.
Three, on the move. Three here. Two's in the far eastern building.
Oğlum şuradan çıkış varmış.
We've got the eastern road locked down.
Boşuna geldik.
So, keep the minigun spooled up. Firing burst. Goodbye.
Geberin lan köpekler. Helikopter geliyor. Siz onları halledin, ben helikopterleri alacağım.
We've got a problem here! Heads up! Bloody hell!
Helikopterlerin hepsi düştü.
That's a lot of helis, isn't it? So, fall back to the tavern and man the detonators. The rest of us will keep them busy from the left defensive line.
Geliyorum.
Everyone move. So, we're falling back to the next phase line. Let's go, let's go! You're gonna get left behind!
Ben sizden ilerideyim oğlum zaten.
So, use the detonators. There's four of them in the tavern. Move!
Gelin, yaklaşsınlar. Oo. Oo.
Boom. Ve boom.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit.
Aa, vuruldu lan.
Mac's in trouble. So,
Mac'in başı dertte Soap. Kuzeydeki ara git ve şu tankları durdur. Aradaki Javelin'i kullan. Tamamdır. Şu Javelin tank savar var ya. O. Derken çayımı da yudumluyorum.
The javelin's in the barn! Move, move!
Ya ben ne yapıyorum? Aa, şunu yerine alalım. Tamam. Birinci tank. Bu ne işe yarıyor? Havaya gidiyor, geri oradan yere mi değiyor? Değişik bir şeymiş. Arkadan. Benim arkadan nasıl yiyor? Aa, bu iş tetten yememiş ki nereden bilsin. Şu bir tane kaldı. Tamamdır. Hepsi gitti galiba. Sen benim şu <clears throat> silahımı ver. E. Uy. O ne lan? Bizimkiler mi onlar?
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Desteğimiz mi? Jet desteği mi varmış oğlum? Niye söylemiyorsunuz? Şuraya bir gönderin bakalım.
This is Griffin two seven. We've just crossed into Azerbaijani airspace. E T A is four minutes.
dört dakika mı?
Be ready for pickup. Target confirmed. Stand by for airstrike.
Ha tamam, o şeymiş.
The L Z is cannot land at the farm.
Bizi almaya gelenler onlar. Uy. Hepsinde.
Repeat, we cannot land at the farm. We're picking up SAM sites all over these mountains.
İniş yapamaz mısınız? Hay anasını. La.
Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures. We'll try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lock-on, over.
Düşman sinyali şuraya.
Oh, taking the piss! We've just busted our asses to get to this L Z, and now they want us to go all the way back down! Roger that. We're coming in hot. Forget it, guys. We've got to get to the new L Z at the bottom of the hill. Now! Go! Take point! Go!
Tamam gidiyorum. Buradan gitmeyeyim. Buradan mı gideyim lan? Adamlar ölüme bile sıkıyor, o kadar caniler. P doksan mı var lan orada? P doksan'ı versene bize.
Bravo six, be advised. We're gonna come in low from the south across the river.
Oğlum burada scope açılmıyor mu? Açılıyormuş.
Recommend you haul ass to L Z Foxtrot at the base of the hill. Out.
Buradan gitmeyeceğiz mi lan?
Everyone, head for the landing zone.
Yok, oradan gidecekmişiz.
It's our last chance. Move!
İlerliyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Şerefsizler. Aa! Gereksiz ya. Seni görmedim sandım değil mi? İyileşmem lazım. Tamam, bomba.
Soldan yiyorum. Ben bu yoldan gidebilir miyim lan?
Bravo six, be advised we are almost there, but we're low on fuel.
Buradan gidilmiyor herhalde.
You guys have three minutes before we have to leave without you, over. We're gonna get left behind!
Tamam geldim geldim geldim.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Şuradan giderim. Heh, geldim. Ha, öbür R P G'li şerefsiz şuradaymış. Nereden yiyorum lan? Sen de öl. Helikopter iniyor mu? İn bakayım. İn bakayım. Gel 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 gel. Lan. Kaptan Price niye gelmiyor? Vay Griggs, ne yapıyorsun lan?
Heard you guys needed ride out here.
Griggs'i hatırlarsınız ya.
Get on board.
T V istasyonundan.
Move, move, move. Let's go, let's go.
Hadi beyler hadi. Hadi gidelim. Bir şey yapmam yok mu?
Target confirmed. Stand by for airstrike. Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin two seven. We got him and we're coming home. Out.
Uf. <laughs> Sonunda da güzel bir gönderdik. Jetle bombaları. Hadi bakalım. Şimdi Azerbaycan'dan da kaçtık. Oo, iki birlik birlikte. Uf.
Well, we got that bastard.
Harika.
Still, he's not the one responsible for killing the Marines.
O şerefsizi geberttik. Yine de o senin asker arkadaşlarını öldürmekle sorumlu kişi değil.
Sorry.
Üzgünüm tertip.
Imran Zakhaev, huh?
İmran Zakhaev'e adam tam bir hayalet.
Man's a ghost. Intel says he's gone underground.
İstihbarat onun yer altına girmiş olabileceğini düşünüyor.
Well, I got a plan to find him.
Onu bulmak için bir planım var. Dinlemedeyim.
Daddy's boy.
Zakhaev's son, commander of the ultranationalist forces in the field.
Babasının oğlu. Zakhaev'in oğlu aşırı milliyetçilerin kara kuvvetleri kumandanı.
Rotten apple doesn't fall far from the tree.
Armut dibine düşermiş.
The loyalist Kamarov has got a location on the kid.
Şerefsizin tipine bak. Kamara da çocuğun nerede olduğunu biliyor.
Uh, and the little punk will know how to find Zakhaev.
Hadi bakalım. Ve küçük serseri
The sins of our fathers.
<laughs> Ain't it a bitch?
olanı yine. Biraz sürttükçe değil mi? Şimdi bu şerefsizi öldürmeye gitmiyoruz. Galiba ele geçirip canlı olarak şey yapacağız. Ne derler ona?
Not bad, Kamarov.
Karşına Zakhaev isteyeceğiz.
This'll do nicely. Vulture one six, we're in position. Bravo six, this is Vulture one six.
Bravo altı, burası Vulture on six.
Radio jammers are active.
Radyo sinyal bozucular aktif.
Guard station.
Muhafızlardan koruduğun istasyonu temizleyin diyor. İleride iki tane düşman var. Konuşamıyorum bugün ya.
So, get on that dumpster and prepare to take out the guards in the tower on my mark. The rest of you follow me.
Tamamdır. Sen yeter ki emri ver reis. İkisine de bir H S.
üç, iki.
Soap, take them out now. Go loud.
İndi. Devam edelim. Gir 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 gir. Girme girme. <laughs> Yavaş olun. Böyle heyecanlı heyecanlı girerseniz olacağı budur. Oğlum buna inmiyor lan adam. Çatıda adam varmış. Bu çok yavaş ya. İndi. Bu da indi. Başka adam kaldı mı? Hepsi indi galiba. Bomba! Oğlum reload etmiştim ben. Koruyun beni. Lan gel lan buraya. Hepsi indi, tamam.
Area secure.
Şu A K'yi alabilir miyim? Eyvallah. Bu M P beş. Galiba sniper ihtiyacım olmayacak. Olacak mı ya da?
All right, let's get this place sorted out.
Giysilerinizi düşmanlarınkiyle değiştirin.
Change into the enemy uniforms and douse the fires.
Ateşleri söndürün.
Kamarov, I need your men on the ground if the drivers start asking questions.
Ateş yok ki.
Just keep them busy until we locate Zakhaev's son.
Tamamdır.
We don't have much time, so get to it.
Hadi bakalım. İki saat sonra.
Man, you look like a clown in that outfit. Good thing you're up here, 'cause you look nothing like the Russian.
<laughs> Bu kıyafetle palyaçoya benziyorsun dedi. Griggs bana. Sana lan yarra. Şimdi küfür ettirecek beni. M P beş, A K.
Bravo six, this is Vulture one six. We're tracking an enemy convoy headed your way.
M P beş yerine şunu aldım.
I count six vehicles in the convoy, over.
R yedi bin ihtiya-, R yedi bin dedim lan. R yedi yüz ihtiya-, Aa, geliyorlar.
Roger that. Nobody fires a shot until I give the order.
Ben diyene kadar kimse ateş etmesin. Aha şurada. Aynen. Zakhaev'in şerefsiz oğlu.
Wanker. Sir, I have a visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now.
Hedef üçüncü araçta. Tamamdır.
Copy that. All teams stand by. The target is in the Jeep in front of the B M P. We need to take him alive, so watch your fire. Stand by. Stand by.
Öldürmeyin dedi. Hangileri bizim adam? Nereden anlayacağız lan? Çok karmaşık. Adamı öldürmememiz lazım. Lan sağdan. Sen nasıl bir şey olsun?
Araba bize geliyor. Düşüyoruz. Sıkı tutun. Ah. Düştük. Vay şerefsize bak. Oğlum vurmayın lan adama. Ne ballı adam lan. Tipine tükürdüm. Oğluna çekmiş, babasına çekmiş, oğluna çekmiş ne lan. Hedef kaçıyor.
Chase him down. We'll handle the enemy reinforcements and catch up. Go, go!
Gidiyorum tamam.
Bravo team, this is Vulture one six. I'm tracking the target. Damn, this guy moves fast. Okay, he's leaving the junkyard to the northwest. Get his ass. Move, move. Okay, the target is moving.
Hedef önümüzde.
North. He's headed towards the outskirts of the city.
Tamam.
Be advised, this area is crawling with hostile forces, over.
Sağdaki eve giriyorum. Ev temiz.
Check your fire, check your fire. We gotta take this guy alive.
Sıktığınız yere dikkat edin. Sakın adamı vurmayın. Adam bize canlı ihtiyacımız var adama. Adam bize canlı lazım.
So, friendly six o'clock.
Saat altı yönünde mi? La oğlum. Az daha adamı vuruyordum ha. Tamam öldü. Bomba. Kaç lan? Ay kaç diyorum lan. Gel lan buraya. La.
Target is moving again.
Kaçma lan diyeceğim ya adama kaç lan. <laughs> Köpek var. La oğlum ölmedin mi sen? Tamam gidiyorum.
Multiple hostiles on the other side of that iron fence. Two hostiles coming up on your right flank.
Düşmanlar sağda.
Yeah, you got them.
İkisi de indi. M P beş kullanacağım ben. Üf, M P beş çok iyi lan.
Hostiles on the second floor to your right.
Manyak ne yapıyorsun? Öldü mü lan o? Ölmüş. Şu bilgiyi alayım da ben. Bunlar geri bize elektrik su olarak dönecek biliyor musun?
On the rooftops. One guy behind the overturned dumpster.
Çöp konteynerin arkasında adam var. Öldü. İlerliyorum.
Enemies coming your way. Alley on your left side.
İkisi de indi. İnmemiş. İndi.
Two tangos. Watch for the green car around the corner. Yeah, all clear.
Hepsi indi.
Hostiles moving across the parking lot towards the five-story building.
Aa, üstte R P G var.
We are taking heavy fire from a fortified position on the fifth floor.
Mermim bitti lan.
Roger that. First one's free. Stand by.
Ana mermim bitmiş. Neyse A K alalım.
Okay, all
Tamam indi. İlerleyin. Aha.
Bravo team, do you have a visual on the target, over?
Affirmative. Target spotted entering five-story building.
Target is on the move in the northeast part of the building, second floor.
Pompalıyı ver hele sen bir. Ya A K'yi ver. Ya manyak mısınız abi? Niye üstüme atlıyorsunuz? Köpek gibi üstüme atlıyorlar. Lan oğlum. Glick sen misin ya? Bütün bokuma karıştı. Hadi ilerleyin ilerleyin. Bir silah da değiştirmediler ya. Hadi hep üstümüzde kaçıyor. Yukarı çıkıyorum. Aa, R P G var yukarıda. Çabuk olun. Tamam indi. Bir şey yok değil mi burada? Tamam ilerliyorum. Buradaymışsınız zaten. Çatı çatı. Tamam. Hedef çatıda. Tamamıyla sizindir artık.
Drop the bloody gun!
At şu silahı, at hadi.
I can put one in his leg, sir.
Ayağını ateş edebilirim efendim.
Fire! So, take his weapon and restrain him.
Silahını mı alayım?
Drop it!
Ver lan silahını. Şerefsiz kendini öldürdü. Aptal.
Shit, kid's got some issues.
Baseplate, this is Bravo six. Zakhaev's son's dead. We're coming home.
Oh, bloody hell. His son was our only lead, sir.
Evet oğlum, şimdi nereden bulacağız adamı?
He won't let this go unanswered. Let's go.
Oo, Zakhaev'i tanırım diyor. O bunu boş bırakmayacaktır diyor.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
Maymun Zakhaev konusu. Sözde liderlerimiz bizi Batı'nın orospusu yaptı. Kültürümüzü yok ettiler. Ekonomimizi, onurumuzu. <laughs> Böyle konuşayım.
Our blood has been spilled on our soil.
Kanımızı topraklarımızda döküldü.
My blood
Benim kanım.
on their hands.
Onların elinde.
They are the invaders.
Onlar işgalciler.
All U S and British forces will leave Russia immediately
Tüm Amerikan ve İngiliz kuvvetleri Rusya'yı derhal terk etmeli. Yoksa sonuçlarına katlanacaklar.
or suffer the consequences.
Hadi bakalım. Basit bir şekilde eğer fırlatma tesisini geri almazsak dünya yarın <laughs> tanınmaz hale gelir. Halo ekibine yeşil ışık. Charlie ekibi. İlerleyin. İkinci grup atlıyor. Bravo takımı. Sıkı tutunun. Gidelim. Lan Griggs. Griggs ırmağa gitti.
Regroup on me.
Ultimatum. Ultimatum ne lan? Ultimatum. Bu görevden devam edeceğiz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Final yaparken oyun, son yaparken böyle sesim ümidiye dönüyor böyle. Kendinize iyi bakın falan. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu beşinci söyleyişim. Hoşça kalın. Bay bay.